Şimdi karışık bir grup oldu. Bu karışık. Ee, şöyle yapıyoruz. Küçük, çok küçükleri aradan alıyoruz. Onları çıkartalım. Küçükleri aradan alalım. Çok küçükleri aradan alalım. Çünkü onlar e, sıkıntı olabilir. Burası iyi. Buraya bakıyoruz. Küçükler var mı? Yok. Güzel. Evet. Aşağı yukarı grubumuz dengeli gözüküyor.
Önce hocam ilkokulları yapsak, ortaokullar bir beklese Servet Hocam.
Ee, bu taraf.
Önce ilkokullar yapsa, ortaokullar bir çekilse.
Ha, ilkokul, evet.
Öyle de yapabiliriz.
Velilerimiz kalsın, ortaokullar bir kenara alalım sizi.
Aynen, ortaokullar bir çekilsin.
Evet, ilkokullar gelsin. İlkokullarda kimse kalmasın. Hemen halatın başına gelsin. Velilerimizin yanına gelsin. <coughs> Evet, ortaokul sizi yan tarafa alalım. Ee, yan taraf, yan taraf. Oğlum şu tarafa gel. Evet, hazır mıyız? İlkokullar geldi. Halatın başında. Çizgi tam, ben buradayım, ben çizgiyim. Üç, iki, bir, başla. Tamamen karşıya geçene kadar devam eder mücadele. Haydi çekin. Evet, kazanan grup bastı.
Yerlerde şenlik olsa, sebeplensek, eğlensek, felekten bir gece çalsa. Tıkır tıkır söylensem, hayat içinde eğlensek, son gülelim hatırına.
Şimdi halatı ortaya alalım.